Merhaba değerli arkadaşlar, JavaScript derslerine devam ediyoruz. Bu dersteki konumuz JSON. Hemen kodlamaya başlayalım. Arkadaşlar, bu derste JSON konusunu işleyeceğiz. JSON açılımı nedir? Şu JS, JavaScript'in JS'si. JavaScript, oradaki O harfi obje, yani nesneyi temsil ediyor. Notation. Bir dakika, önce bir yazayım. Notation. Bu da gösterim demek. Yani JavaScript obje gösterimi anlamına gelen bir karşılığı var bunun. Şimdi biz bu JSON'da neler yapabiliyoruz? JavaScript'te topladığımız verileri JSON formatına döndürüp başka bir dilde, backend dilinde olsun, ister gene aynı şekilde JavaScript'te olsun. Mesela örnek verelim, PHP olabilir, Python olabilir, ASP olabilir. Hangi dilde isterseniz isteyin JSON formatında yollayabiliyorsunuz. JSON formatında yolladığınız zaman mesela PHP'yi ele alalım. JSON formatıyla o verileri yolladınız, PHP tarafında da o yolladığınız verileri işleyebiliyorsunuz. Ve ayrıca JSON string türünde verileri saklıyor arkadaşlar. Metinsel türde verileri saklıyor. Şimdi başlayalım. Bizim elimizde bir tane nesne olduğunu varsayalım ya da kişi olduğunu varsayalım. Nesneyi biz nasıl oluşturuyoruz? Süslü parantezleri açıyoruz. Anahtar kelimeler ve değerlerle oluşturuyorduk, değil mi? Mesela ad ne olsun, Engin olsun, soyad ne olsun, Böce olsun. Bu şekilde istediğimiz kadar çoğaltabiliriz. Hatta gelip buraya mesela hobiler deyip buraya dizi de açabiliyoruz. Mesela şöyle hobi 1, hobi şeklinde bu istediğimiz kadar arttırabiliriz tabii. Bu şekilde dizilerde saklayabiliyoruz. Şimdi gelelim bu veri türünü, yani bu nesneyi nasıl JSON'a çeviriyoruz. Öncelikle konsolda buna bir bakalım. Kişi yazalım. Bakalım nasıl çıktı alıyor. Bakın nesne şeklinde geldi. Açtığımız zaman ad, hobiler ve soyad adında key'ler var ve bu key'lerin de değerleri var. Mesela hobiler. Hobiler de bir dizi şeklinde. Bunun type of bile hangi türde olduğuna bakalım. Bakın object diyor. Tamam, çok güzel. Bunu sildim. Ve JSON verisi diyelim. Bakın sadece JSON kullandığınızda bu ayrılmış bir anahtar kelime olduğu için bu şekilde bir değişken ismi kullanamıyorsunuz. JSON veri diyelim. Mesela JSON nokta stringify metodu var. Stringify. Bu metodu kullanarak istediğimiz değişkeni, yani istediğimiz nesneyi biz JSON'a çevirebiliyoruz. Mesela kişi nesnesini JSON'a çevirelim ve konsol kısmında bakalım nasıl bir çıktıya sahip oluyor.
Şimdi sayfayı yeniledim. Bakın düz string bir ifade şeklinde benim karşıma geldi. Hatta buna type of ile veri türüne bakabiliriz. Bakın string olduğunu görebiliyoruz. Ne yaptık biz? Buradaki nesneyi bir değişkene JSON nesnesine dönüştürerek atamış olduk. Mesela bunu tekrardan yazdıralım. Dışarıdan biz ne yapabiliyoruz? Hatta dışarıdan almadan önce bunu mesela PHP'ye nasıl yollayabiliriz? Ona bir bakalım. Benim mesela şuraya bir tane new file diyeyim. Kaydedelim bunu. İşte .php diyelim. PHP'den örnek veriyorum. PHP kodu yazmayacağım. Sadece dosya burada var olsun diye yapıyorum. Window nokta location şeklinde ne diyeceğim burada mesela işte .php'ye gitsin. Parametre olarak ne verelim? Veri eşittir diyelim. Artı operatörü ile biz bu JSON veriyi bu PHP sayfasına yollayalım. Bu satırdaki koda aldırış etmeyin. Biz şu an bunu öğrenmiyoruz. Ben sadece nasıl başka dillere yollayabileceğimizi, yani her dilde böyle değil tabii ki ama en azından PHP'ye nasıl yolluyorum? Size sadece örnek vermesi amacıyla yapacağım. Sayfayı çalıştırdığımda buraları çalıştıracak. Buradaki kod sayesinde de şu vermiş olduğum URL'ye sayfa kendiliğinden gidecek. Şimdi sayfayı yeniledim. Bakın arama çubuğunda iste.php dedi ve biz parametre olarak bunun JSON'a dönüşmüş halini PHP sayfasına yollamış olduk. Artık buradaki iş PHP'ye kaldı. PHP'de gelen verileri işleyebiliriz. Mantık böyle. Peki bize dışarıdan JSON verisi gelirse JavaScript'te onu nasıl işleyebiliriz? Şimdi şurayı yorum satırını aldım. Burayı da yorum satırını aldım. Hatta bunları silelim. Bana dışarıdan bir JSON verisi gelsin. Ama öncelikle bir JSON verisini oluşturalım. Sildik, boşuna sildik. Silmeden yapalım. Mesela elimde bir JSON verisi var, değil mi? Bunu konsola tekrardan yazdıralım. Tabii şurayı silelim. JSON verisi artık benim elimde. Bunu ben geldim, kopyaladım. Değişken üstünden de çalışabilirim ama daha anlaşılır olması için şu şekilde yapacağım. Mesela gelen veri şeklinde değişken oluşturalım. Tek tırnaklar içerisinde bunu yapıştıralım. Benim artık elimde bana gelmiş olan veriler var. JSON formatında arkadaşlar bu. Artık burayı silebilirim. Ben bunu konsol kısmına yazdırdığım zaman gelen veri Şöyle yapalım. Buradan şey dönüştürdük ama onu şuraya geçirelim. Tamam. Şimdi burada konsol kısmında ne yaptı? Düz bir metin şeklinde. Ben bunu artık tekrardan nesneye dönüştürmek istiyorum. Hatta şunu silelim komple. Elimde JSON tipinde bir veri var. JSON bana geldi. Bu JSON'ı ben artık let nesne diyelim. Nesneye dönüştürmek istiyorum. Burada ne yapmam gerekiyor? JSON'ın parse, yani işlemek anlamına geliyor bu parse. Gelen veriyi şuraya gelen veri diyelim. Şu şekilde artık nesneye ben attım bunu ve nesne şekline, nesne tipine dönüşmüş oldum. Nesne diyelim. Bakın artık nesne şeklinde kullanabiliyorum ben bunu. Hatta şöyle diyebiliriz. Mesela nesne nokta neydi? Hobiler. Yazdırdığım zaman bakın benim karşıma array şeklinde, dizi şeklinde çıktığını görebilirim. Hatta bunu da ilk elemanını yazdırmak istiyorum mesela. Bakın işledim artık. Bana gelen veriyi nesneye çevirdim ve bunu işledim. Peki sizinle küçük bir örnek yapalım. Nasıl bir örnek yapalım? Örnek desek mi tam emin olamadım. Mesela kişiler diyelim ya da müşteriler de diyebiliriz. Elimizde bir dizi olsun. Müşterilerin bilgilerini biz bir dizimizde tutalım. Şimdi dizimizin elemanları da birer nesne olsun. Öncelikle ID'leri olsun. Mesela benim ID'm 13 olsun. Ad diyelim. Şuradan Engin, soyad, Öcü diyelim. Tamam. Bu kadar bilgi yeter. İkinci müşterimin ID'si ne yapsın? Gelsin 14 olsun. Adı Fatih olsun. Soyadı da ne olsun? Mesela Geçer olsun. Şimdi ben müşteriden almış olduğum bilgileri ne yapabilirim? Mesela diyelim ki let ID. Bunu ben kullanıcıdan aldığımı düşünelim ya da sistemden aldığımı düşünelim. Mesela 15 olsun. Let isim İsmet olsun. Şunu tabii şu şekilde yazalım. Soyad da let soyad diyelim. Çelik olsun. Daha sonrasında ben mesela müşteri nokta push dediğim zaman bu push metodunu daha önce de öğrenmiştik. Array'leri yani dizilerin sonuna eleman eklemeye yarıyor. Değil mi? Şimdi ben Buradaki dizime eleman eklemek istiyorum ama nesne şeklinde eklemek istiyorum. Bunu da nasıl yapacağım? Bu metodun içerisine geldim. Şu şekilde nesne nesne süs parantezlerimi açtım. Mesela ID'si şu olsun. Ne olsun? ID olsun. Buradaki değişkeni çektim artık. Ad ne olsun? Yukarıdaki isim değişkenimden gelsin. Tabi bunları virgülle ayırıyoruz. Ve daha sonrasında soyad ne olsun? Soyad da yukarıdaki soyad değişkeninden gelsin. Şimdi ben bunu konsol kısmına bastırdığım zaman nasıl bir çıktıyla karşı karşıya geleceğim? Ne dedi? Müşteri is not defined. Müşteriler. Müşterileri yazacağız ve müşterilere ekleyeceğiz sonuna. Bakın ne yaptı bana? 1, 2, 3 adet nesne geldi. Bunlar benim müşterilerim ve müşterilerimin bilgileri. Bakın sonradan eklediğim İsmet Çelik de buraya eklenmiş olduğunu görebiliyorum. Şimdi ben bunu neye dönüştüreyim? JSON formatına dönüştüreyim. Bakın şimdi şöyle yapalım. Let müşteri JSON diyelim. Ve JSON'ın ne yapıyorduk? Stringify metodunu kullanarak müşterileri biz JSON'a çeviriyorduk. Şimdi daha sonrasında konsol kısmına yazdırdığımız zaman müşteri JSON dediğim zaman bakın JSON'a döndürdüm ben bunu. Ve bunu artık istediğim yerde işleyebilirim. İstersem sunucuya gönderebilirim. İstersem ben frontend developer'sam backend developer'a bunu yollayabilirim. O işleyebilir. Ya da full stack'sem zaten kendim işleyeceğim. Bakın artık verilerimi bir veri tabanı gibi tek bir string'de birleştirmiş oldum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şunu bir fonksiyon haline getirip kullanıcıdan bilgileri alabilirsiniz. Yani bu sizin hayal gücünüze kalmış. Bu daha sonra müşteri JSON'ı ne yapabiliriz? Let müşteri nesne şeklinde JSON'ın parse metodu yardımıyla müşteri JSON'ı bir nesneye çevirip artık bunu da işleyebilirim istediğim şekilde. Mesela bunu da işlemeye göstereyim ben size. Bakın nesneye dönüştü. Ben burada ikinci kişinin mesela adını almak istiyorum ya da ID'sini almak istiyorum. Bu bir dizi şeklinde olduğu için bizler de ne öğrenmiştik? İkinci eleman birinci indekse denk geliyordu. Bunun da neyini almak istiyorum ben? ID'sini almak istiyorum. Bakın ne yaptı? 14'ü. Buraya yazdırdığımı görebilirsiniz. JSON'da dediğim gibi hayal gücünüzde ve yapacağınız işe kalmış çok önemli bir konu olduğunu düşünüyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi kodlamalar.